Pazartesi akşamı yapılan belediye meclisi Ekim ayı ilk birleşiminde ulaşım ücretlerine yapılması istenen zam talebi gündeme gelmişti. Toplu taşıma kooperatiflerinin ulaşım ücretlerine zam yapılması talebi komisyona havale edilmişti. Plan Bütçe Komisyonu kooperatiflerin zam talebini görüştü. Dün akşam düzenlenen Ekim ayı ikinci birleşiminde komisyon kararı okunarak yolcu bilet fiyatları arttırılması talebinin oy birliğiyle reddedildiği bildirildi. Komisyon ulaşım ücretlerine zammı vatandaş lehine kararla kabul etmezken, kooperatiflerin mağdur olmaması için M H P'li meclis üyesi Ayhan Cucu ve Murat Özsoy'un ısrarı ile belediyenin hak edişlerinden kestiği komisyon tutarı yüzde dokuzdan yüzde beşe düşürülmesi oy birliğiyle kabul edildi. Kooperatiflerin aktarma transfer bedelinin kaldırılması talebinde ise Ulaştırma Müdürlüğü'nden detaylı inceleme yapılması için ertelenmesi yönünde karar çıktı. Ayrıca komisyon bilet fiyatlarının her yıl tüfe oranında arttırılmasını ise oy birliğiyle reddetti. Komisyon raporu meclisin onayına sunuldu. Rapor oy birliğiyle kabul edildi.